Merhaba arkadaşım, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle birlikte tam Minecraft Survival, yani hayatta kalma serimizin tam 5. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ve bu 5. bölümün şerefine tabii ki de yağmur yağıyor. Bir saniye şunu geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndük. Ejin hala kafa sallamaya devam ediyor. Ve evet arkadaşlar, en son yaptığımız bankadan sonra gerçekten güzel gelişmeler oldu. Ama yani şu an iki tane yapı üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Bir tanesi benim firmam üzerine, Umut Demirhan, şurada gördüğünüz tamamlanmış bina. Bir tane daha
Yanlışlıkla ayrıldım.
bir tane de arkadaşlar şu an yapımda olan çok güzel bir yer var. Orayı şöyle ucundan birazcık göstereyim. Siyah taşları, miyah taşları olan. Gerçekten çok güzel bir yer. Orası Mutlu'ya ait, burası da bana ait arkadaşlar. Şimdi size göstereyim arkadaşlar hemen. Ama ilk önce bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, burası benim köylü firmam arkadaşlar. Buraya biraz köylüler getirdim, 3 tane, ama daha çok gelecek. 2 tanesi madenci arkadaşlar. Biz burada bunlarla kasılıyoruz arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi 15 tane elmasım var. Bu elmasları bankadan zümrüt değiştirerek takas ederek aldım arkadaşlar. 3 zümrüte bir elmas veriliyor arkadaşlar. 5 altına bir zümrüt veriliyor. Yani 15 altına da bir tane elmasa denk geliyor bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ama yok, özür dilerim. 3 altına bir zümrüt geliyor. 3 zümrüte de bir elmas geliyor. 4 demire de, yani köylerde bir zümrüt geliyor. Ama biz onu 5 demire bazen çıkartabiliyoruz tabi. Evet arkadaşlar, bu arada zaten biliyorsunuz bu pazarları. Gittikçe büyüyor arkadaşlar şehrimiz. Yani bayağı güzel olacak. Hatta ben burayı arkadaşlar, ben burayı yaparken Ecrin'i bayağı bir zengin ettim, değil mi Ecrin?
Çok.
Evet arkadaşlar, ondan tahta ala ala akasya odunları kullandım arkadaşlar. Meşe ağacı odunu, büyük orman ağacı, ondan sonra cam kullandım. Huş kullandım arkadaşlar. Meşalelerle ışıklandırdım. Kırmızı halıları da Ecrin'e satın aldım. O da yüncülük işi yaptığından dolayı. Evet arkadaşlar, o zaman sizler birlikte birazcık zümrüt alışveriş yapalım. Buradan doğru bakalım bakalım neler varmış. 15 tane kömüre bir tane zümrüt veriliyor. Arkadaşlar bu arada ben bayağı zümrüt elmas farmı yaptım. Yani zümrüt, aslında zümrüt elmas farmı yaptım aslında arkadaşlar neredeyse. Çünkü zümrütler de elması çevrildiğinden dolayı o şekilde söylüyorum. Ben buraya arkadaşlar bir kömürcü açmıştım arkadaşlar burayı yapmadan önce. Aslında bu benim planımda vardı. Ecrin kömür toplayamadığı için çok fazla zümrüt kasamıyor. O da benden almak zorunda kalıyor. Demirler zümrüte çevrilebiliyor şeylerde, köylerimde benim. Ama Ecrin sadece şu şekilde bayağı bir köylüden şey kasabilir arkadaşlar.
Abi sen şuradaki köylüden de çok pis para kazansın.
Zümrüt kasabilir.
22 tane havucu bir tane şey veriyorum.
Evet ama onu pek kullanmayı düşünmüyorum. Yani onu gönderebiliriz yani o. Çünkü arkadaşlar serverımızda bir sıkıntı var. Bitkiler büyümüyor. O yüzden birazcık o sıkıntı. Bir de arkadaşlar şey var. 4 tane demiri arkadaşlar köylerde bir tane zümrüte çevirebiliyoruz. Ecin sadece o şekilde bayağı bir şey kasabilir arkadaşlar. Zümrüt kasabilir ama o demirlere de arkadaşlar şöyle bir yasak getiriyorum. Her demir şey yapmak istediğinde arkadaşlar burada zümrüt kasmak istediğinde zaten bana bir tane iki tane arkadaşlar demir vermek zorunda buraya girip yani pazardan çıkana kadar takas yapabilmek için. Ama buraya gelip de arkadaşlar demir bölecekse arkadaşlar bana tam 5 demir vermesi gerekiyor. Yani mesela Ecin 64 tane demirle buraya gelip burada onların hepsini böldüğünde yaklaşık yani ondan fazla zümrüt oluyor. Ondan fazla zümrüte 3 tane elmasa denk geldiğinden dolayı bu şekilde oyunu birazcık yani zenginliğe ilk adımı attım değil mi Ecin?
Hı hı.
Ecin de zaten oduncusundan iyi bir gelir kazanıyor. Ama benim restoranım yani çok fazla satmıyor. O sıkıntısı var. Yani Ecin'le şu an durumlarımız çok eşit değil. Yani ben birazcık daha öndeyim. Çünkü benim yaptığım burası bayağı bir şey ama Ecin de bayağı bir kullanıyor, kazanıyor. Yani arkadaşlar bir de benim verimlilik 5 kazmam var ve burası bana ait olduğu için yani madenim var arkadaşlar benim. Ece'nin parayla girebildiği sadece. Ve ben buradan oldukça fazla ve oldukça fazla demir kasabildiğimden dolayı Ece'ne yani 3-0 3-1 falanız neredeyse. Ama Ece'nin yani çok bir yeri yok yani. Sadece oduncusu var. Başka bir yer açacak o da yakında değil mi Ece? Sen nereye açmayı düşünüyorsun?
Yüncü herhalde.
Ya aslında yüncü ne işine yarayacak ki? Birazcık sesli konuş da sesin gelsin.
Arkadaşlar bir yer açacağız illa ama yani bilmiyorum ben. Şu an düşünmüyorum.
Evet aslında arkadaşlar Ecin şu an yani arkada bazı işlerle uğraşıyor yani benim için. Bana getiriyor arkadaşlar, et satıyor. Ben onu 3 altın mesela arkadaşlar benim şimdi muhtarlık maaşım ve Ece'nin de bir bana yani muhtarlıkta çalıştığı için yani bazen aynen bazı yerlerde Ecin de benim için çalıştığı için ona da 5 altın veriyoruz.
Odunculuk maaşı.
Bana 5 elmas veriyoruz arkadaşlar. Yok, özür dilerim. Ona 3 altın veriyoruz. Bana da 3 elmas veriyoruz arkadaşlar. Yani kısıtlı ama zaten bunu haftada bir kere verdiğimiz için yani zaten çok bir şey yapmıyoruz. Ve fiyatları da yani düşük tutmaya çalışıyoruz. Düşük tuttuğumuzdan dolayı neden düşük tutuyoruz? Çünkü maden kasması uğraştırıcı ve sıkıcı bir olay. O yüzden bu şekilde arkadaşlar.
Fiyatları düşükte tutuyoruz. Yani bunu ben muhtar olarak dengeliyorum arkadaşlar. Hadi sizler birlikte biraz ilk yaptığım şeyde arkadaşlar, pazarımda bir 15 tane ben sattım ama yine de sizin için bir 15 tane şey satacağım arkadaşlar. Kömür satacağım. Bir tane zümrütümü de bu şekilde arkadaşlar. Şu an zaten 2 tane zümrütüm var. Bir tane daha zümrüt geldiğinde sizlerle birlikte tam 16 tane elmasım olmuş olacak sizlerin gözü önünde. Ecin, bu köylü nasıl çıktı? Sen burayı kırdın mı?
Ben kırmadım ki orayı. Kendi kendiliğinden çıkmış. Bak şurası yüzünden çıkmış.
Ama buradakiler çıkmıyor. Ha, çünkü buradakilerin bunları şey.
Buradakiler çıkmıyor mu?
Evet arkadaşlar, bir yanlış hata yapmışım. Şimdi bu köylü dolaşsın. Belki ölür, yapacak bir şey yok. Şu an onunla uğraşamayacağım. Arkadaşlar bu köyleri de bizim yanında bir tane köy var. Oradan getirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldukça güzel yaptık. Ve arkadaşlar size birazcık spoiler vereyim bundan sonraki video için. Ama ilk önce şu yağmur dinsin ya. Of. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu şekilde. Size biraz spoiler vereyim bundan sonraki video için arkadaşlar. Yani bir ekipmancı olacak arkadaşlar. Yani üçlü mızrak falan satacak. Hatta söylüyorum yani. Çok iyi bir video olacak arkadaşlar. Üçlü mızrak falan satacak. Şurada gördüğünüz yapıda, inşaatı olan yapıda arkadaşlar. Üçlü mızrak satılacak. Çok güçlü oklar, yayla. Yani zaten elması da yani o yüzden yaptık arkadaşlar. Elması da bu şekilde yaptık o yüzden. Yani elmaslarla sadece satın alınabilecek şeyler yapacağız oraya. Yani herkes de bir böyle kasılıp daha iyi ekipmanlar sahip olmak için arkadaşlar. Bir bu şekilde arkadaşlar şey olacak. Çabaları olacaklar. Ejin'le ikimiz oynuyoruz ama bazen Halil Adem'in şu an arkadaşlar sınavları olduğu için yani o şu an oynayamıyor ama ileriki bölümlerde o da katılacak aramıza inşallah. Değil mi Ecin?
Evet.
O zaman arkadaşlar bu videoyu like atalım, abone olalım. Bir de zili açarsak benim emeklerime saygısızlık olmasın.
Hı hı.
O zaman bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.